Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, içki içmek büyük günahtır. İçki içen namaz kılmamalı deniyor. Bu yanlıştır. Namaz ayrı, içki ayrıdır. Çok büyük günahlar işlense de namazı asla ihmal etmemelidir. Alimlerimiz namazın bereketiyle diğer günahların bırakılması kolay olur buyuruyorlar. Salih bir zatın pazarcılık yapan komşusu işten eve gelince çilingir sofrasını kurarak her gece gürültü yapar. Salih zat komşusunun gürültüsünden rahatsız olduğu için başka bir eve taşınır, birkaç gün sonra da bu komşunun vefat etmesi üzerine tekrar eski evine taşınır. Bir gün kapı çalınır. Kapıyı açıp bakar ki boyu gökyüzüne kadar uzanan bir adam. Ne istediğini sorunca adam der ki, kazmayı al benimle gel. Sen kimsin? Beni nereye götüreceksin? Bana ne yapacaksın? Sus, kazmayı al benimle gel. Kazmayı alır beraber giderler. Mezarlığa gelirler. Bir mezarı göstererek burayı kaz der. Mübarek zat gösterilen mezarı kazar, dur der. Bir tuğla çıkarmasını söyler ve bir tuğla çıkartır. Tuğlayı çıkardığın delikten mezarın içine bak der. Bakar ki komşusu cennette ve üstelik tahtta oturuyor, tahtı da var. Mübarek zat şaşırır, bu benim vefat eden komşum der. Bu nasıl olur? Peki ben nerede hata yaptım der. O zat da der ki, vefat eden komşun her günahı işlerdi. Fakat namazını hiç bırakmazdı ve namazın arkasından da şöyle dua ederdi. Ya Rabbi, biliyorum günahım çok. Fakat Peygamber Efendimiz'i, ehli beytini, aralarındaki savaşlar ne sebeple olursa olsun, eshab-ı kiramı ve onların yolunda olanları seviyorum. Onların hatırına günahlarımı affet, bana cennetini ihsan et diye dua ederdi. Namazlarını ve bu duayı hiç bırakmazdı. Bu hasleti onun kurtulmasına sebep oldu. İbadetlerin hepsini kendinde toplayan ve insanı Allahü Teala'ya en çok yaklaştıran şey namazdır. Namaz kılmak, huzuru ilahiye çıkmak demektir. Namazda Allahü Teala'nın huzurunda olduğumuzu bilerek okumalıyız. Namazı ne olduğunu bilerek kılmalıyız. Daha fazla video için kanalıma abone olun.